What you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz üzere tribündeyiz. Ve arkadaşlar şu demirler nedir diye soracak olursanız arkadaşlar. Bu demirler hani e, böyle seyirciler atlamasın diye yapıyorlar ya stadyumda. İşte ben de onu yapmak istedim. Bu tribünün aynısını diğer tarafa da yerleştireceğiz arkadaşlar. Bu videoda olmayacak ama. Diğerki videolarda olacak. Sıra sıra adım adım gidiyoruz. Halı sahamız tamamlandı. Işık ekleyeceğiz. Işık falan ekleyeceğiz. Yani güzel bir halı saha yapacağız. Arkadaşlar elli iki aboneden e, kırk yedi aboneye düştük. Bu beni açıkçası çok üzdü. Bu arada arkadaşlar e, kanala ilk yorum atan kişi Kadirhan Arslan. E, onun adı şu altta adı yazıyor zaten. Sol altta adı yazıyor. Tamam, şuraya kadar yapalım. Yedek kulübesi daha ekleyeceğim arkadaşlar. Yedek kulübesi. Ama diğer sahaya ekleyeceğim. Ben şunu bitirip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu anda e, yapmış bulunuyoruz. Şu koltukları şuraya kadar yapayım. Sonra yedek kulübesine geçeceğim. Bu tribünü sonra yap, tribünleri sonra yapacağım. Zahmetli bir iş çünkü bu. Koltuklara falan yapıyoruz. O yüzden e, şuraya yedek kulübelerini yapmaya başlayalım. Şöyle. Hangisini alalım? Şu tuğladan alalım. Hangisini alalım yapmak için? Şu mu? Bu olsun ya. Tamamdır. Bunu yapalım. Şöyle. Biraz şurada çukurlar oluyor ya. Çukurlara yapıyorlar ya yedek kulübelerini. Şöyle yapacağız.
Bir tane daha yapsak yeterli. Tamam oldu. Şimdi böyle şunu şöyle yapalım. Üç kat yapalım bunu. Tamam. Biraz daha yapsak iyi olur. Peki bir tane daha. Yok, bir tane de kötü olur. Şimdi çaprazlamasını yapıyoruz. Şöyle. Şu zemini yaparız. Bu da su gelmesin diye. Bolcuları yapıyorlar ya. Tamam. Aynı şeyi diğerini de yapacağız. Ama şuradan bunları birleştirmemiz lazım. Aynı kat olması için. O, bu baya şey olmuş. Bunu yok edelim hemen. Biraz kötü durmuş. Tamam ya, oldu gibi. Aynısını buna yapalım.
Şuraya kadar. Evet arkadaşlar, ee, yapmış sayıl yapmış yaptık yani. Şimdi zemin eklemeye başlayalım. Tamam, şimdi şuradan bir zemin alalım. Bundan. Ee, hangisini alalım? Bu iyi ya. Aynen bu iyi. Bunu yapalım. İki kat yap. Yok, aynen böyle yapacağız. Bir kat. Arkadaşlar diğer yedek kulübesi de aynı şekilde olacak. Ama o, o videoda değil arkadaşlar. Diğer videoda. Biraz daha şunu büyütebiliriz. Belki şuraya kadar yapalım aynen. Güzel oldu bence ya. Koltuk ekleriz şuraya da. Tamam, güzel oldu arkadaşlar. Bu video bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı ve videolara like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.